Hepsinize yepyeni bir günden, yepyeni bir videocuktan selamlar arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Hepiniz iyisiniz. Bildiğiniz üzere bu korona da işte hastalıklar bir hayli arttı. Umarım hepsinizin, ailenizin sağlığı yerindedir. Hepiniz iyisinizdir. Ee, videoya geçmeden önce videocumuza bir beğenicik atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız çok çok sevinirim. Ee, abimle birlikte efsane bir video hazırladık size. Çok güzel maçlar oldu. Çok güzel ve adrenalin dolu dakikalar oldu. Videomuza like atmayı ve bildirimcikleri açmayı unutmayın. Abone olursanız da çok çok sevinirik.
Halen daha abone olmadıysan oracıklardan bak ekranın köşeciğinden ya da ekranı küçülterek hemen abone olabilin. Çok basit bir işlem.
dört, üç, altı, yedi, on.
Hangarlara koş. yedi yüz M S ne ya?
Önümde adam gelir. Vur kendini abla.
Yan tarafta adam var.
Hasar verdim eleman.
Gel.
Yanımda kala.
O yanda da birileri var.
Hangar tarafı.
Her taraf.
Yedi benden. Gerçi şeylerde konteynerlerde. Ondan bura bana U M P ile ne hasar verdi be. Açıldım çok.
Baygın.
Bir tanesi bu yanda der.
Yanıma oyna abi, yanıma, yanıma. Aha. Bas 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 bas.
Yukarıda sağda sağ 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 sağ. Arkada bizi. Çocuk sana bir saattir bunu söylüyorum. Gel.
O adamlar buradan kaçırmayacak. Bottu galiba bu. Oyna onlara.
Çaldın.
Aldım orayı. Yok, bu yanda var. Bu yandakilerine gel.
Hangarı alırsak olabilir belki.
Eşek beklerim sen çıkarsın.
Direkt bitirdim.
Adam geldi.
Bu yandan gelen var abi.
Gel yanıma. Yanımda adam var önümde. Tam önümde iki kişi.
Nerede?
Önümde. Sağ aşağıdadırlar. Bak hareket ediyorlar. Konteynerin içine girdi.
Baygın. Kaç leş?
üç.
Ha?
Oha be ya, ayıptır amına koyayım.
Kaç leşim var?
üç.
Terk internet düzelsin.
Dikey tutanak bulursan alırım ha. dört x taktım skara.
sekizim var, karalıyorum.
on altı tane yedi altmış iki taktım.
Şey ister mi? M dört yüz on altı.
Dikey tutanak isterim.
K'im yok. Bunları al. Gel al, gel gel gel. sıfır kırk beşin var mı? O adamlarda var mı acaba?
Uzatma şarjör attım otomatik için.
Georgopol'u temizledik. Let's go diğer fight'a. Kar var isten.
Kar.
Hı hı.
Kar doksan sekiz.
Evet.
Hani?
Şeyin içinde orada.
yedi altmış iki isterim.
Attı. Aha burada da var. Burada da var. yedi altmış iki bayağı.
Kompansatör mü alev gizleyen mi?
Kompansatör.
Hadi kaçalım.
Ya bu şeyin ayrıcalığı bir başka ya Thompson'un. Yemin ederim bambaşka bir silahtır ya. Efsane bir silah.
iki x bulursan al bana.
Al.
Ha vallahi kalbim temizdir be.
Hı? Buldun?
Hmm. Hadi kaçalım. Gidelim şey çıkartalım biraz. Sürpriz sürpriz.
Arkamızdan araba gelir. Bekle, enme.
Hani be? Köprüye geçecek.
Tepeden geldi, gördüm motor.
Ne taraf? Ha indi indi karşında.
Dikkat et. Hayır. Diğerini gördüm.
Bırak kavanı bırak işte alan geliyor.
Ne George Pul be. Kaç taş?
Beş.
on beş. yirmi beş. Efsane be, George Pool'dan mükemmel çıktık. Eğer bu maçta birinci olursak efsane bir maç olarak gerçekten.
Bu araba gider.
Adam var.
Adam var. Tekrar geldi araba.
Abi kaç.
Bir kişi baydım. Sıfırca. Araba adam geliyor. Öldüm ya. Bu oyun ölünmezdi ya.
Onun elinde galiba A V M'dir ha. Burayı almam gerek. Biri sıkar.